Evet, 13 Temmuz Perşembe. İngiltere'den gelen Ozan kardeşimiz yakalamış bir tane mercan. Hadi Mehmet abi. Bir video 5 balık olsun. Berkant, böyle güzel yerler var, sana söylemedim.
Eyvah eyvah.
Oo bak, ikişer ikişer.
Eyvah eyvah.
Haydi bakalım, rast gelsin. Mehmet abi geliyor galiba. Evet.
Geliyor abicim ben.
Hadi Ahmet abi sen de. Fikret abi.
Evet abi hemen.
Hadi bakalım, siparişleri verdik. Ozan balıkla uğraşıyor.
Gel de çıkar şimdi.
Oo, balığı çıkaramıyor, şunu yapamıyor, bunu yapamıyor. Ahmet abi saldı mı? He, ancak. Hadi Fikret abi. Videoyu kapatmayayım daha. Hani maşallah maşallah Mehmet abi buradayım ben.
Evet evet evet.
Haydi bakalım, rast gelsin.
At çek, at çek.
Hadi çek abi hadi.
Ne diyorum? Hadi rast gelsin.
At Suat'ın teknesi.
Oltalardan ses gelsin.